Küçük kızımı kemanla tanıştırmak istiyorum. Bence onun için çok uygun.
Evet, öyleyse doğru yerdesiniz.
Buradaki kemanları anlatır mısınız?
Tabii, eee, çok çeşit var. Şey, eee, büyükler, küçükler, ahşap olanlar, farklı ahşaptan olanlar, ucuzlar, pahalı olanlar. Normalde kızınızın yaşındaki çocuklar için çeyrek boyuttakilerle başlarız.
Tamam, peki onların fiyatı nedir?
Fiyatlar değişiyor tabii, kemanın menşeine göre. Avrupa'dan ithalse eğer çok pahalı bir şey olabilir.
Ha?
Ama ithal değil de yerli olanlardan tercih ederseniz o konuda size yardımcı olabilirim.
Oo.
Bu bir fark yaratır mı?
Bu aslında kimin çaldığına veya nerede çaldığına göre değişen bir şey.
Oo.
Ders veriyor musunuz?
Ben mi? Ah, hayır. Ön patimde sakatlık var.
Evet.
Hadi gidiyoruz Bingo.
Oo, harika görünüyor kızlar.
Sağ ol. Ha? Ha, baba.
Ne?
Evet. Ha? Baba.
Neden herkes sanki ben rahatsız edici bir şey yapıyormuşum tonlamasıyla adımı söylüyor ki?
Ne istiyorsun?
Ne? Hiçbir şey.
Şimdi omzuma dokundun ya.
Hayır, dokunmadım.
Evet, dokundun.
Ama ben senin bu tarafında duruyorum. Hangi omzuna dokunuldu?
Bandit.
İşte yine o tonlama.
Sanırım aramızda gizemli bir omuz dokunucusu var.
Ah, bunu çözmemize kim yardım eder biliyorum. Bu hatun hayatıma bir salı günü girmişti.
İyi akşamlar Bay Bozumsu Ayı. Size bir dava getirdim.
Sizi dinliyorum.
Birileri herkesin omzuna dokunuyor ve bakmak için döndüğünüz zaman da hiç kimse olmuyor.
Konuşuyordu ama ilk cümlesinden sonra ben dalıp gittim. Bazen Led Zeppelin'in davulcusuymuşum gibi yapmayı severim.
Yaptığını bulmanızı istiyorum.
Cum cum cum, bum bum çış.
Yardım eder misiniz?
Ah, affedersiniz, ne demiştiniz?
Ah.
Her şeyi baştan anlattı.
Birileri herkesin omzuna dokunuyor ve bakmak için döndüğünüz zaman da hiç kimse olmuyor. Bunu kimin yaptığını bulmanızı istiyorum.
Ama ben yine dalıp gittim.
Bum şiş, bum bum şiş, şiş, bum şiş,
Ah, boş versene.
Sinirlenmiş gibiydi.
şiş, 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 bum bum şiş, bum şiş, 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 şiş.
Sanırım nedenini hiç öğrenemeyeceğiz. Ama sonra olay kişiselleşti. Ben de davayı kabul ettim. Size birkaç tane soru sormam gerek efendim.
Tamam.
Hiç davulcu arayan bildiğiniz bir grup var mı?
Ha?
Yavaş ilerliyordu. Davada ilerleyemiyorduk. Ama sonra ilerlememeyi bıraktı ve bir yerlere gitmeye başladı. Ben de büyük mavi adam dedikleri kişiyi ziyaret ettim. Neden bahsettiğini anlamıyorum dostum. Ben birinin omzuna dokunursam bana yakın olan omzuna dokunurum. Bana bakmak için döndüklerinde beni görürler, ben de konuşmaya başlarım. Anladın mı? Bir şeyler uyuşmuyordu. Tabii adam çok yakışıklıydı ama biraz fazla konuşkandı. Ama bir planım vardı. Önce tuzağı kurmam gerekiyordu. Bu sırada işler artık kontrolden çıkıyordu. Hayır! Şu anda konuşamam Şaylisi. İşle ilgili bir durum var. Bip! Sizi buraya şunu söylemek için topladım. Bu kişi bu odadakilerden biri. <gasps>
Bunu nereden biliyorsun Bozumsu Ayı?
Siz bakmazken hepinizin omuzlarına biraz parıltı serptim.
Neden?
Omuzlara dokunan kişi kimse parmaklarına parıltı bulaşsın diye.
Aa, iyi fikirmiş.
Yani hepimiz parmaklarımızı göstereceğiz ve parmağında parıltı olan suçluyu bulacağız. <clears throat> Baba.
Baba?
Baba.
Ee, ben hemen bir e, muhasebecimi aramalıyım.
Yakalayın. Aa! <laughs> Aha, yakalandın. Yaşasın.
Bir dava daha çözüldü. Ben de en iyi yaptığım şeye dönebilirim.
Oo, şuna bak. Ne güzel olmuş kızlar.
Sağ ol.
Bunu yapmak için ne çok uğraştınız.
Gitme zamanı kızlar.
Anne.
Sağ ol Nana. Önümüzdeki pazar görüşürüz.
Aa evet, iyi olur. Güle güle kızlar.
Hoşça kal. Aa, Nana.
Bluey, ne diyeceğini biliyorum. Evet, küp kulelerinizi oldukları yerde bırakacağım ki pazar günü eve gelince devam edebilirsiniz.
Yaşasın.
Ah, yandık.
İyi günler dilerim. İzlediğiniz için sağ olun. Su sıcaklıkları önümüzdeki günlerde bir iki derece kadar düşecek.
Göremiyorum.
Güney kesimlerde denize
Yağmur bulutu mu o?
Aa, galiba öyle.
girmek için harika bir hafta sonu geliyor.
Ah, hava haritasını göremiyorum.
Fakat önümüzdeki haftaya dikkat etmelisiniz.
Aa, dur biraz. Evet, evet bir asık surat gördüğüme eminim.
Sıcaklık artışı ve nem dolayısıyla
Şeker istiyor musun Bob?
Evet, iki tane lütfen.
Oh. Ee...
İçelim bir şeyler Duncan'la. Çünkü harikadır Duncan. Kim oluyor bu Duncan? Aa, olamaz.
Ah Bobba. Bir kırmızı versene Bobba.
Aa, ama bana kırmızılar lazım.
Aa, sende bir sürü var. Ah, galiba bitirdik. Aferin Bob.
Evet. Aferin Nana.
Ah, nasıl çıkacağız peki?
Aa, bu nedir?
Yarın çocuklar gelene kadar kimse bu odaya adım atmayacak.
Aa, ama ben maçı izleyecektim. Aldı mı? Topu aldık mı alamadık mı? Oh.
Nana.
Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Küplerimizi kaldırmadın değil mi?
Tabii ki. Gidin de bakın bakalım.
Teşekkür ederiz Nana.
Sağ ol Chris.
Aa! <laughs> Sorun değil, tekrar başlayabiliriz. Yardım eder misiniz Nana ve baba?
Elbette Bingo. Biz Bobba ile küp dizme konusunda çok iyiyizdir.